Sevgili izleyenler, Trend Spor'dan merhaba. Bugün ilk konuğumuz Zübeyde Hanım Spor Kulübü Başkanı Cemal Sever. Hoş geldiniz Cemal Bey.
Teşekkürler, sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz Cemal Bey. Ne kadar zamandır kulübün başkanısınız?
<laughs> Aşağı yukarı İlhan Cavcav Başkanım kadar var. 2001'den beri kulübün başındayım. Ben kurdum.
Evet, anlatır mısınız kuruluşunu biraz?
Tabii ki, tabii ki. Buradan aynı zamanda hem size teşekkür edeyim ilk başta. Belki sonra unuturum.
<laughs>
Spor camiasına buradan selamlarımı yolluyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz katıldığınız için.
Eyvallah. Yani böyle bir problemleri dile getirmeniz adına da teşekkürlerimi sunuyorum sizlere.
Çok sağ olun.
2001'de Almanya'da dönüş yaptım. Almanya'da kaldım bir kısa süre. 2001'de geldim, derneğimizi kurduk. O zaman dernek olarak geçiyordu Zübeyde Hanım. Biz aynı zamanda Sultan Gazi ilçesinin 5 mahallesiyiz.
Hı.
Zübeyde 5. mahallesi. Ve bizim nüfusumuz aşağı yukarı bayağı 600 bine yakın bir nüfusumuz var.
Hı.
600 bin nüfusluk mahallede 2 tane resmi kulüp varız. Gazi Mahallesi ve Zübeyde Hanım Mahallesi.
Hı.
2001'de dernek olarak devam ettik. Ta ki 2022'ye kadar. Bizim bu eski toprak sahamız olan şu an çalışma yaptığımız İBB'nin tesislerinde eski toprak sahamız vardı.
Hı.
Eski rahmetli başkanımı buradan anıyorum, rahmetle anıyorum. Gaziosmanpaşa Belediye Başkanı Mustafa Yeşil tarafından yapılmıştı. Rahmetli oldu bir kazaya sebebiyetten dolayı.
Hı.
Oradan da bunu rahmetle anıyorum. Çok değerli bir başkanımızdı. Bize bir yer açtı, bir yer yaptı. O toprak sahada günlerimiz geçti ta ki 2022'ye kadar. 2022'de bir tescil kararı aldık. Dedi ki bir başvuralım kulübümüz adına, derneğimiz adına, mahallemiz adına.
Hı hı.
Başvurduk Amatör Futbol Federasyonu'na. 310 takım arasında da tescilimiz kabul oldu. Çok kısa bir süreçte güzel bir iş yaptık. O süreçte de İBB tesisleri yeni açılmaya başlamıştı. Pandemi o arada bir girdi araya.
Hı.
Pandemiden sonra tescil olduk. O sene A takım 14-15 yaş grubunda lige katıldık. İlk 22 senesinde. Şu an devam ediyor katılımımız. Bu sene 11, 12, 13, 15 ligde devam ediyor. 10 belki bölgesel amatör şey olacak. Bölgesel olarak hani onların tam federasyon tarafından değil de Sultan Gazi Belediyesi tarafından bir turnuva düzenlenecek 10 yaş grubuna.
Hı. Hı.
Oraya katılıyoruz. Kız takımı da Mayıs ve Haziran'ın başlarında maçlara başlayacak. Mayıs'ın sonu, Haziran'ın başı.
Şimdi hem erkek takımınız var hem kız takımınız var.
Aynen, evet doğrudur.
Hepsi aynı yaş gruplarındalar mı? Kız takımı kaç yaş gruplarında?
Bu takımı 11 yaş grubu var, 13 yaş grubu var.
Bunlar tabii aynı zamanda altyapı takımlarınız değil mi?
Aynen doğru, spor okulundan geliyorlar ve aynı zamanda spor okulumuz da var.
Evet. Peki aslında daha yeni kurulmuş bir federe olduktan sonra diyelim, onun öncesinde çok uzun bir zaman var tabii ki. Ama o zaman resmi maçlara katılamadığınız için resmi maçlara katıldığınız tarihten itibaren alalım.
Evet.
Bundan sonraki hedefiniz nedir sizin Cemal Bey kulüp için?
Ya hedefimiz tabii ki mahallemizi en yüksek yerlerde, en güzel şekilde temsil etmek.
Hı hı.
Birinci amacımız mahalledeki çocuklarımıza spor öğretmek, ahlakı öğretmek, onları sokaklardan çekmek, telefonlardan, kötü alışkanlıklardan uzak tutmak. Birinci hedefimiz bu ilkin.
Evet. Evet.
Başarı tabii ki hedeflerin içinde başarı olmadı mı olmaz. Başarı da olmak zorunda.
Hı hı.
11 yaş grubumuz geçen sene Sultan Gazi şampiyonu oldu. Yani kısa bir sürede güzel şeyler de başardık. Bu sene kız takımımız 45 kişilik mevcutla devam ediyor şu an çalışmalarına.
Hı hı.
Çok güzel gidiyor. Biliyorsunuz kız takımı yani ailelerimiz bazen farklı bakıyor, farklı algılıyor. Herkes çocuğunu göndermiyor, bilmiyor, tanımıyor veya ne bileyim işine gelmiyor. Ama biz ısrarla 45 tane öğrencimiz şu an mevcut lisanslı grubumuz var. Kız takımımız. Çok da iyi gidiyor. 4 tane hazırlık maçında hiç mağlubiyet almadık. Hep galip geldik.
Hı hı.
İnşallah ligde de sonuna kadar götüreceğiz. Güzel bir çalışma içerisindeyiz. İBB'nin verdiği bir tesiste sağ olsun bize herhangi bir talepleri yok. Şu an Sultan Gazi Belediye'mizin bize bir yer açtı.
Hı.
Şu an bu bulunduğumuz yer eski Zübeyde Hanım Mahalle Muhtarlığı'nın yeri, ofisi.
Hı.
Ve orayı bize verdiler. Önümüzde bir tesis var ufak. Buranın büyümesini talep ediyoruz Abdurrahman Başkanımızdan. Medya aracılığıyla buradan siz de sesimiz olursanız çok seviniriz. Yani bize tesis lazım. Ya kulüplere yani yok, tesisler yetersiz. 4 dönüm.
Ne kadar büyümesini, mesela ne var ve başka neler olmasını istiyorsunuz tesis?
Ya şimdi şu an nasıl anlatayım? Çok ona 21 mini halı sahamız var. 10'a 20 öyle bir şey yani.
Hı.
Nasıl diyeyim? Çok yetersiz. Aşırı yetersiz. Buranın en azından nasıl diyeyim 70'e 50 olması gerekiyor.
Hı.
En az. Ki A takım rahat çalışabilsin. Mesela tesisimiz olmadığından, sahamız olmadığından dolayı A takım kuramıyoruz. Çalışma yapamıyoruz.
Hı. Hı.
Yeterli değil sahamız. Şu anki sahamız 30'a 50.
Yani İBB'nin bize verdiği saha 30'a 50. O da yetersiz. A takım için 22 tane gencin bir araya geldiğini düşün. Yani büyük olarak.
Evet. Evet.
Küçükler idare ediyoruz da büyükler maalesef istediğimiz verimi alamıyoruz.
Evet. O alanın gelişmesi lazım, mutlaka genişlemesi lazım mutlaka.
Biz aynı zamanda o kullandığımız, özür diliyorum lafınızı kestim.
Peki başka?
Bu aynı zamanda İBB Spor AŞ'ye de müracaat ettik oranın büyümesi için.
Buyurun, buyurun. Hı. Hı hı.
Müdürlerimiz geldiler, etütlerini yaptılar ama maalesef İBB Almanya vizesi gibi. <laughs> Yani Almanya vizesi çıkıyor, İBB'ye vize zor çıkıyor.
<laughs>
Biraz öyle koşullar var. İnşallah orası da büyür. En azından mahalleye hizmet eder. Mahalle çok müthiş bir iştirak var. Yani pandemiden sonra düşün, ben pandemide bile 200 öğrencim vardı ya. Çok güzel gidiyor.
Hı.
Katılım çok. Yaz ayları daha çok oluyor.
Hı.
İBB ile ortak kullanıyoruz orayı. Buraya daha şu an istediğimiz programı yapamadık. Yeterli olmadığı için Sultan Gazi Belediye'mizin verdiği alan şu an yeterli değil. Yani 4 kişi zor oynayabiliyor, 5 kişi zor oynayabiliyor. Ama
Kaç çocuk var altyapınızda Cemal Bey?
aşağı yukarı spor okulunda 150 tane öğrencimiz var. 200-250'ye yakın da lisanslı grubumuz var.
Ne fark görüyorsunuz bu çocuklarda başladıkları zamanla daha sonra ne katkısı oluyor kulübün ve sporun onlara?
Bu yaşamak çok önemli biliyor musun? Yani onların sevincini, onların o ışıltısını pırıl pırıl her gün heyecanla yağmurlu havalarda anneleriyle kavga ediyorlar idmana gelmek için.
Hı.
Ya bu coşku bizi çok memnun ediyor. İlerisi için ya dedim ya, bizim ilk gün birinci derdimiz çocuklarımızı sokaktan alabilmek.
Evet.
Telefonlardan uzak tutabilmek. Kötü alışkanlıklardan uzak tutabilmek. Eğer bunu yapıyorsak sporun içinde kötü bir insanın çıkacağını ben inanmıyorum da yani düşünmüyorum da.
Hı hı.
Ya biz tabii ki kulüp olarak bir kültürüz. Bir kültürün içinde yaşıyoruz. Bir kültürü aşılamak zorundayız çocuklarımıza. Bir kültürü spor dalı değil de ahlak anlamında, adam anlamında, insanlık anlamında, saygı anlamında, itibar anlamında bunlar çok önemli şeyler.
Hı.
Eğer biz bunların yani üçte birisini uygularsak deriz ki Allah'ıma şükürler olsun deriz. Yani memnun oluruz. Hem aileler memnun olur, hem bebelerimiz memnun olur. 11 yaş grubumuzu Beşiktaş takip ediyor.
Hı.
Kız takımımızda iki tane arkadaşımızı takip ediyor büyük kulüpler. Çok iyiler. Onlar transfer olursa zaten bizden mutlusu yok. Onlardan da mutlusu olmayacağına inanıyoruz. Böyle güzel bir gelişmeler içerisindeyiz. İnşallah daha da güzel olacak. Zübeyde Hanım diyorum ya, Kısa bir süre içerisinde çok güzel bir iş başardık. Çok güzel bir yol kat ettik. İyi de gidiyoruz.
Evet. Hem ilgi var.
Hocalarımızla beraber efendim.
Hem ilgi var, hem şampiyon bile oldunuz 11 yaş grubunda.
Evet, evet.
Hem büyük kulüplerin de dikkatini çektiniz. Sizi takip ediyorlar.
Aynen.
Belki oraya transfer olacak oyuncularınız var. Peki başka atladığım bir çalışmanız var mı?
İnşallah.
Başka böyle gençleri spora çekmek için farklı çalışmalar yapıyor musunuz?
Ya farklı çalışmalar şöyle anlatayım. Diyor ya biz zaten o kadar yoğunuz ki haftanın 5 günü biz idmandayız. Bir tek cuma günü programımız yok.
Hı. Hı.
Şey yapıyoruz etkinlik olarak mesela bir dahaki önümüzdeki pazar pikniğimiz var.
Hı.
Bütün cemaat davetlidir. Yani biz aslında bütün kategorilerde boy göstermek istiyoruz ama alanımız yok, tesisimiz yok. Olmadığı için mesela basket istiyorduk, voleybol istiyorduk.
Hı.
Ama hem öğrenci bulamıyoruz hem tesis yok.
Hı. Başka branşları sormak istiyordum zaten Cemal Bey. Var yani bunlar planınızda fakat alan dar.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki bizim yani tüzüğümüzde her kategoride hak sahibiyiz.
Hı.
Zaman ilerledikçe belki ileriki süreçlerde basket, voleybol bu gibi alanlarda illaki yani düşünüyoruz.
İlgi de var mı? Öğrenci bulamıyoruz dediniz.
Yok.
Yani
Ya nasıl anlatayım? İlgi var ama amatörce gelip orada ne yapıyor? Sadece deşarj olmak için bir iki tane genç geliyor. Yeterli değil. Biz mesela ilan yaptık, dağıtım da yaptık ama okullara mesela bildiri dağıttık.
Hı. Hı.
Katılım olmadı.
Hı. Daha çok futbolla ilgileniliyor herhalde, değil mi?
Ve futbolla yatıp kalkıyor maalesef bizim ailelerimiz. Ve kızlar da çok ilgili.
Cemal Bey, kızlar da evet, kızların da ilgisi son dönemde çok daha da artmış durumda.
Şimdi ben size saygı duyuyorum, kızlara da saygı duyuyorum. Yapamayacakları iş yok, ben buna inanıyorum.
Evet, evet tabii ki. Tabii ki. Bence çok önemli. Her zaman söylüyorum, orada bir eşitlik, ilham, hani sadece futboldan başka mesajlar var aslında kız çocuklarımızın da bu fırsattan faydalanması adına. Cemal Bey, peki bu finansal sürdürülebilirlik hep bir sıkıntı oluyor amatör takımlarımızda. Sizde de var mı bu sıkıntı?
Ya şimdi kimseyi şikayet anlamında değil de yeterli derecede ilgi gösterilmiyor.
Hı.
Baksın 11 yaş grubu
Hı hı.
pardon nereye bağlıydı bizim orası Sultan şey? Gazi Osman Paşa'ya bağlı. Sedat Balkanlı tesisleri var.
Hı.
Rahmetli Sedat Balkanlı kardeşimizin tesisleri var. 11 yaş grubunun oraya maçlarını veriyorlar. Ya biz bu çocuklara gelişme çağı diyoruz ama çok üzülüyoruz. Orada yetersiz, hem saha yetersiz hem tesis yetersiz.
Hı.
Ya biraz federasyonumuz bu yani gelişme olan bir çocukta daha ilgi, daha alakalı, daha güzel bir tesis sunmaları gerekiyor ki o çocukları soğutmayalım, o çocuklar küsmesin. Böyle bir rahatsızlık var.
Hı.
Ya bir de istemeyerek söyleyeceğim bunları.
Gazi Mahallesi'nin bölgesine hakem kardeşlerimizin bir algısı var ya. Bizi bazen inan bizi doğuruyorlar ya.
Hmm.
Hani her ya
Ne açıdan söylüyorsunuz? Nasıl bir algıları var?
ya Gazi Mahallesi'ne farklı bir bakış açıları var. Yani hakem kardeşleri geliyor. Biz orada konuşamıyoruz. Bana yetki verilmiş. Ben başkanım. Yanımdaki hoca kartla girmiş oraya.
Hmm.
Konuşma hakkına sahip, itiraz hakkına sahip değiliz. O bize her türlü muameleye ceva görüyor. Yani bilmiyorum. Bizim mahallemize karşı farklı bir algı var. Bunu ben federasyonda da dile getireceğim. Kulüpler Birliği bizim aynı zamanda Sultan Gazi Kulüpler Birliği'miz var. Bunu dile getiriyoruz ama maalesef başarılı olamıyoruz.
Yani maçlarda haksız kararlar mı veriyorlar Cemal Bey sizce?
Hala aynen katılıyorum. Geçen sene
Yani size karşı özellikle diyorsunuz.
şampiyonluğumuz elimizden alındı resmen.
Hmm.
14 yaş grubunun şampiyonluğu elimizden alındı.
Hmm. Hakem kararlarıyla.
Aynen, evet.
Evet. Evet, peki.
Böyle bir sıkıntı var.
Cemal Bey.
Yani her maç için söylemiyoruz ama ya diyoruz ya bizim mahallelerimize bakış açıları çok farklı.
Hı hı.
Yani ben yakıştıramıyorum.
Hı.
Bu mahalle de Türkiye Cumhuriyeti'nin bir mahallesi. Bu çocuklar da Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları ve çocukları.
Tabii. Tabii.
Ya lütfen rica ediyorum. Herkese nasıl bakıyorsan hakemlerimizin vereceği karar gördüğünü vermek, görev ne bileyim elinden geldiği kadar o çocuklara yardımcı olmaktır. Hakları yenmesin, emekleri boşa gitmesin. Bir sürü insan emek veriyor sonuçta bu işe.
Evet.
Biraz böyle haksızlıklar var, biraz böyle yani içimizi acıtan şeyler var. Söylemek zorundayız. Yani bunlar gayet doğal şeyler. Haklar yeniliyor, maalesef yeniliyor.
Peki.
Haksızlığa uğruyoruz.
Cemal Bey, çok teşekkür ediyoruz samimiyetle iyi giden ve geliştirilmesi gereken yönleri paylaştınız bizimle. Umuyoruz sesinizi duyurmada aracı olabilmişizdir.
İnşallah, inşallah. Ya dediğim gibi bizim belediye başkanlarımızla Spor AŞ'den, İstanbul'un ileri gelen müdürlerimizden tesis istiyoruz. Yani ihtiyaçları var bu çocukların gelişmesi için, bu çocukların aynı makamlara çıkabilmesi için, ne bileyim milli takıma gidebilmeleri için çalışmaları lazım. Emek verilmeden hiçbir şey alınmaz ama emeğin de yeri olması lazım, yurdu olması lazım ki emek verilsin.
Evet.
Biz buna saygı duyuyoruz. Olacağına inanıyoruz. Buradan da milli takıma gidecek çocuklarımız olur. Buna inanıyoruz. Büyük kulüplere gidecek çocuklarımız gideceğine inanıyoruz. Saygılıyız herkese. Herkesten de saygı bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz. Gençlere de sevgilerimizi iletiyoruz Cemal Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Bize en azından böyle bir vakit ayırdınız. Çok sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.
Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Buradan herkese selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Hoşça kalın. Çok sevgiler.
Eyvallah.
Hoşça kalın.
Eyvallah.
Sevgili izleyenler, bizden ayrılmayın. Devam edeceğiz.